Bugün Türk futbolunun tanınan ismi Ozan Tufan'ın hayat arkadaşı Rojin Tufan'ı daha yakından tanıyacağız. Eğitiminden kariyerine, özel hayatından sosyal sorumluluk projelerine kadar Rojin Tufan hakkında tüm merak edilenler bu videoda. Rojin Tufan, 14 Eylül 1996 tarihinde Bursa'da doğdu. Bilkent Üniversitesi Siyaset Bilimi bölümünden mezun olduktan sonra İstanbul Bilgi Üniversitesi'nde sanat tarihi eğitimi aldı. Sanat dergilerinde editörlük yaptı ve çeşitli sanat etkinliklerinin organizasyonlarında görev aldı. Rojin Tufan ve Ozan Tufan yaklaşık 2 yıl süren birlikteliklerinin ardından 28 Eylül 2020'de nişanlandılar. Nişan törenine Fenerbahçe Başkanı Ali Koç ve Emre Belözoğlu da katıldı. Çift 31 Mart 2021'de Çırağan Sarayı'nda sade ama şık bir düğünle evlendi. Rojin Tufan, sosyal sorumluluk projelerine büyük önem veriyor. Diyarbakır Silvan'daki köy okullarına ve Van Bahçesaray'daki çocuklara yardım kampanyaları düzenledi. Ayrıca Ortak Gelecek İçin Diyalog Derneği'nde yer aldı ve Atta Festival'de direktör yardımcılığı yaptı. Rojin ve Ozan Tufan çift.